Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Amelia ve ben mantar topluyoruz. Sepetin hepsini doldurmalıyız. Evet, büyük annem öyle söyledi. Bir tane mantar buldum. Bak Amelia. Amelia, mantarlar hakkında hiçbir şey biliyor musun? Ee, evet. Yenilebilir mantarlar ve yenilemeyen mantarlar olduğunu biliyorum. Güzel. Bu mantar yenilebilir mi sence? Bu güzel gözüküyor. O yüzden yenilebilir olduğunu düşünüyorum. Aslında pek değil. Bu mantara sinek mantarı denir. Zehirlidir. Onu asla yememelisin. Sadece sinekler gelir. <laughs> Gerçekten şaka yapmıyorum. Smarta, bak, bu mantar da nedir? Bence bu zehirli bir mantar olabilir. Onu olduğu gibi bırakacağız. Çok zehirli, dokunma ona. <gasps> Mantar toplamanın hiç bu kadar tehlikeli olabileceğini düşünmemiştim. Hayır, eğer mantarları biliyorsanız tehlikeli değil. Ama ben hiçbir şey bilmiyorum. Endişelenme, ben yardım edeceğim. Bak, ne kadar da güzel bir mantarmış bu. Bakayım. Bu bir beyaz mantar. Mantarlar içinde en lezzetli olanlardan bir tanesidir. Oo, deneyelim mi? Ne düşünüyorsun? Önce mantarları yıkamalıyız ve sonra da pişirmemiz gerekiyor. Hmm, anladım. Burada ne kadar çok şişe ve çöp var.
Evet, biri çöpünü attı. Hah, bak, orada da var. Enteresan. Ailem bana yere asla çöp atmamayı öğretti. Benimki de. Sanırım buraya kim çöp attıysa kimse o kişiye bunu öğretmedi. Muhtemelen dişlerini fırçalamayı veya kendilerini temizlemeyi de öğretmemişlerdir. Sen yere çöp atıyor musun? Hayır. Bu güzel. Çöp tüm parkı mahvedebilir. Aa, ve dünyayı da. Evet. Amelia. Bak ne düşündüm. Mantar toplamak yerine tüm çöpleri toplayıp çöp kutusuna atalım. Tamam, iyi fikir. O zaman parkımız temiz olur. Huh! Benim sepetim çöpüyle doldu. Seninki? Benimki de. Ama yerde hala çok çöp var. Geri kalanı için daha sonra geleceğiz. Şimdi gitmeliyiz. Neredeyiz biz? Hmm, sanırım doğru başladık. Ama sonra bir yerde yanlış yerden döndük. Senin arkadaşını arayalım mı? Hangi arkadaşımı? Hangi arkadaşını? Navigatör Hey tabii ki. Biz kaybolduk. Hayır, olmadık. O zaman nereye gidiyoruz? Hmm, sen haklısın. Hey! Hey!
Ben navigatör, hey adresi bana sor, gideceğin yeri bilmiyorsan hadi hemen gel bana sor. Her adresi ben bilirim, en kestirme yolu çizerim.
Merhaba hey. Biz mantar topluyorduk ve sanırım kaybolduk. Şimdi yolu bulamıyoruz. Bize yardım eder misin lütfen?
Mantar mı? Ben hiç mantar göremiyorum.
Bunlar çöp.
Oh, mantarların neye benzediğini bilmediğinizi düşünmüştüm.
Biz mantar topluyorduk aslında ama sonra çöpleri gördük ve onları toplamaya karar verdik. Parkı daha temiz hale getirmek istedik ki herkes keyifli vakit geçirsin.
Aa, şimdi anladım. Çok iyi düşünmüşsünüz. Nereye gitmek istiyorsunuz?
Öncelikle çöp kutularının olduğu yere gitmeliyiz ve sonra da eve gitmeliyiz.
En yakın çöp kutuları şu evin hemen arkasında ve senin evinde çöp kutularının arkasında.
Tamam, yardımın için teşekkür ederiz hey.
Ben de iyi bir iş çıkardığınız için size teşekkür ederim.
Smarta'nın sihirli çantası. Amelia, hadi gidelim. Tamam, tamam, bitti. Bu daha uzun yaprak. Bu ne kadar da güzeller. Merhaba, ben Smarta. Bu da benim en iyi arkadaşım Amelia. Amelia ilk kez bu kadar güzel dökülen yaprakları görüyor ve topluyor. Ama şimdi onu eve geri gitmeye bir türlü ikna edemiyorum.
Ona birlikte seslenelim. Amelia! Geliyorum. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi gidebiliriz. Smarta, benim eve gitmeme yardım eder misin? Ben yolu göremiyorum da. <laughs> Tabii ki yardım ederim. Ee, işte evin orada. Hayır, biz buradaki evden taşındık. Sana söylememiş miydim? Bu gerçekten havalı. Tamam, bana yolu gösterir misin? Ama eve nasıl gidildiğini hatırlamıyorum ki. <laughs> Navigatör Hey'den yardım isteyebiliriz. Navigatör Hey!
Ben navigatör, hey adresi bana sor, gideceğin yeri bilmiyorsan hadi hemen gel bana sor. Her adresi ben bilirim, en kestirme yolu çizerim.
Merhaba Smarta, merhaba Amelia.
Navigatör Hey, Amelia yeni evine nasıl gideceğini hatırlamıyor. Bize yardım edebilir misin?
Tabii ki. Amelia, sizin adresiniz nedir?
Uy ama yeni adresi henüz ezberlemedim.
Hmm, ne yapabiliriz? Bir şeyler düşüneyim. Evinizin yakınında olan bir şey hatırlıyor musun?
Okul? Hmm. Şehrimizde çok okul var.
Başka bir şey?
Okulun tam karşısında bir çiçekçi var. Vitrininde hep güzel çiçekler oluyor.
Harika, orayı biliyorum. Yolun bu tarafından yürümeniz, iki caddeyi geçmeniz ve sonra sola dönmeniz gerekiyor.
Teşekkür ederiz Navigatör Hey.
Sorun yok, kolay olacak. Ama Amelia lütfen evinin adresini ezberlemeyi unutma, olur mu?
Tamam.
Amelia, bu kadar çok yaprak toplamana gerek var mı? Neden ki? Çok güzeller. Onlardan bir sürü bir sürü toplamak istiyorum. Bir gün hepsi yok olacak ve bir daha toplayamayacağım. Onlar gitmeden hepsini toplamak istiyorum. Amelia, sana bir şey söylememi ister misin? Tabii ki. Her bahar ağaçlarda yapraklar yeşerir ve büyür. Yaz aylarında ağacı güneşten korur, fazla nemi buharlaştırır ve havayı temizlerler. Sonra sonbaharda renk değiştirirler ve dökülmeye başlarlar. Peki neden dökülüyorlar? Böylece ağaçlar huzur içinde kış uykusuna yatabilir. Yapraklar ağırlık yapmamış olur. Anladım. Kışın kar yağdığında ağacın dallarına düşer ve orada birikir. Yapraklar dökülmemiş olursa kar yağdığında dallara daha çok ağırlık yaparlar ve yaprakların ağırlığıyla dallar kırılabilir. <gasps> Peki bu önümüzdeki baharda ağaçların dallarında yeni yapraklar çıkacak mı? Evet, çıkacaklar ve gelecek sonbaharda yine dökülecekler. Ve her yıl hep böyle mi olacak? Evet, o zaman her yıl dökülen yaprakları toplayıp bir vazoya koyabilir miyim? Tabii ki. Ben de sonbaharda yaprakları toplamayı çok seviyorum. Yaprakların solmamaları, pürüzsüz ve güzel kalmaları için onları albümün içine koyuyorum. Aa, buradan sola mı dönecektik acaba? Navigatöre ne söylemişti? İki cadde geçtikten sonra dönmemiz gerektiğini söylemişti. Bir cadde geçtik mi?
Hayır.
Hayır. İşte okul. Ve işte çiçekçi. Yaşasın! İşte burası benim evim.
Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta ve bu da benim arkadaşım Amelia. Bugün biz dağda yürüyüşe çıkacağız. Smarta, gerçekten oraya gidecek miyiz? Evet. Hala gelmedik mi? Hayır. Yokuş başlamak üzere. İşte orada. Ne kadar da heyecan verici. Bu hiç de zor değilmiş. Smarta, devam edemeyeceğim. O zaman şurada dinlenelim. Amelia, bardağı bana verir misin? Ee, hayır bu. Ve bu da değil. Buldum işte. <laughs> Şimdi çantanı taşımakta niye bu kadar zorlandığını öğrenmiş olduk. Çok fazla gereksiz şey almışsın. Gereksiz değil. Hepsine ihtiyacım var.
Bu da ne? Burada her şey olabilir. Ne yapmalıyız? Saklanacak bir yer bulmalısınız. Bir mağara gördüm. Hadi oraya koşalım. Burası çok rahat. Burada yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Amelia, ateş yakmanın birkaç kuralı vardır. Öncelikle ateş yakacağımız yerin etrafını taşlarla çevrelememiz gerekiyor. İkincisi, ateş yaktığımızda alev alabilecek şeyleri yanında bulundurmamalıyız. Üçüncüsü ise gitmeden önce kesinlikle ateşi söndürmeliyiz. Güvenlik kurallarını hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ateşi taşlarla çevrelemeyiz. Eşyaları yakınında tutmamalıyız. Gitmeden önce ateşi söndürmeliyiz. Doğru. Ayrıca ateşe çok fazla yaklaşmamamız gerekiyor. Sanırım artık yağmur durdu. Ne kadar da güzel. Evet, pekala. Geri dönme vakti.
Ne kadar da güzel oldu. Nereye kadar çıktığımıza inanamıyorum. Ve o kadar da zor ya da korkutucu olmadı. Gerçekten mi? Belki başka bir gün yine dağa tırmanırız. Ee, hayır. Belki. Şimdi değil. Zamana ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. Neyse, bugünlük yeter. <laughs>